Kenan, anlatacak mısın yapacağını?
Evet, şimdi bu bir e, renkli parçalı küp anahtarlık çözümünü yapacağım. Şimdi hepsini dağıtıyorum. Öncelikle şu turuncu olanı alalım. Sonra şu demirli olanı alalım. Önce şöyle takacağız. Sonra böyle düz diktiğimizde
Neden sen kazanamadın?
şunu alacağız.
Kazandı.
Şuraya koyacağız.
Döveceğim bunu diye.
Ondan sonra şu şekli alıp şu turuncuya koyacaksınız, takacaksınız arkadaşlar. Sonra şu pembeyi şöyle koyacaksınız. Son olarak yeşil de var. Bunu taktığımızda anahtarlık çözümümüz bitiyor.
Bitiyor.
Paraşüt.
Ve herkese bay bay.
O ne biçim kapanış ya ve herkese bay bay.